Siz ne dersiniz bu işe kardeşler?
Ne diyelim? Allah yardımcımız olsun deriz Mevlüt Çavuş.
Amin.
Eğer ki başaramazsak hepimizi kurşuna dizerler. Sonuncuyu bilmem ama ilk kurşunu abi Üsküplü'ye sıkarlar.
Esarette öleceğime hürriyet yolunda öleyim. Enver Paşa'nın da dediği gibi ya olacağız ya öleceğiz. Vakti geldiğinde bize başka yolu yok.
O vakit bu gecedir der Üsküplü.
Nakil için son 2 gün. Vakit az. İşimiz hayati. Dışarıda yapabileceklerimize vakit bulmak için en doğru zamanım bu gece. Sabaha karşı. Şafak vakti olduğuna karar verdim.
Bu gece mi? Çok erken değil mi Üsküplü?
Zaten 2 günümüz var Niyazi kardeş. Eğer başarılı olsak dahi işin devamını tamam edemezsek başarısızız. Ümitsizliğe yer yok. Muvaffak olacağız. Allah bizimle. Sabaha karşı gün doğarken nöbet değişimi yapıyorlar. Askerler ya uykulu ya da uykusuzluktan yorgun oluyor. Önce ben yüzbaşının yanına çıkacağım.
Yüzbaşının yanına mı? Nasıl?
Anlamadınız mı hala kardeş? Onların casusları oldum ya. Artık aranızda bir hain var da...
Dua edelim Allah aksilik vermesin.
Amin inşallah.
Her birimiz gözümüzü dört açacağız. Pür dikkat olacağız. İçimizden herhangi birinin karışacağı bir mevzu, İngilizlerle yapacağı en ufak bir münakaşa bütün tertibi alt üst eder. Buradaki hiç kimse kendinden mesul değil. Daha haberleri olmasa da her birimiz şu kadar esirin hürriyetinden memur ve mesulüz.